Hepinize merhaba arkadaşlar. Video hoş geldiniz. Bayağıdır Fortnite videosu çekmiyordum ama bugün çok güzel bir güncelleme geldi oyuna. Dereceli sistemini artık oyuna getirdiler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi derecelendirme bilgisi de burada. Bronz Lig var, Gümüş Lig var, Altın Lig var, Platin, Elmas, Elit, Şampiyon ve Efsane Lig olmak üzere güzel bir lig sistemi ayarlamışlar. Ama burada arenayı kaldırdılar artık. Arena yok. Buradan gelip dereceli Battle Royale ya da dereceli sıfır inşa oynayabilirsiniz. Ve şu anda da 251 bin kişi bunu oynuyor. Yani bayağı da yüksek bir sayı. Şimdi ilk oyunumu atacağım. İnşallah güzel bir rank bronz başlarsak harbi üzülürüm. Hemen başlayalım. Her görev verdiğinde bir tane skin mi veriyor şimdi? Dans, cart curt, emote, mimot.
Vallahi galiba öyle ya. Her görevde bir şeyler veriyor.
Vay be.
Kuleyi alabiliyor musun? Alıyorsun galiba.
Ben kuleye tam indim. Daha üstteki silahı alıp adam inşallah girmez bana.
Ben jump pad'e geçtim o zaman da.
Ya ben aldım bunu.
Ben sana geldim ya. Jump pad'e indiler.
Aynen altına alacağım petine hemen. <clears throat> Gel şey var, kek var.
Okey.
Attım buraya.
Tek shotgun'ım var ha. Şurada da var. Lazımsa. Bende bir combat var ha.
Tamam gel yavaştan giriyorum şuraya.
Aşağı insek iyi olacak.
Buradakiler direkt fight'a girmiş galiba.
Ha, sniper bu.
Şurada birine 145 vurdum. Taşın arkasına saklanıyor.
Taşı kırabilirim. Sniper'ım var.
Kırsana direkt. Bir canavar 93.
Kırdım.
Dead o.
Nice.
Altımızda bir var, sana geliyor.
Duydum.
Bir can.
Deto.
Diğeri bende. Bir canı var. Bir canı var. 195 vurdum köpeğe. Bizi bitiriyor.
Koşuyorum da.
Balık bastı, hala orada. Diğeri kaldırdı galiba. Onlar iki kişi oldu, dikkat et.
Alttan geldi.
Ama ben az önceki görev yaptıydım. Bir görev daha geldi kalkınca.
Allah Allah. Biraz mermi atayım.
Shotgun çok. Mitik pistol istiyor mu?
Alırım.
Okey ya, toparladık herhalde göt.
Toparladık toparladık. Şimdi fight'a gidebiliriz. Aynen, kılıç var burada önümde. Obi-Wan Kenobi ha. Ben buna girerken beni vururlarsa ölüyor muyum peki? Çok saçma olur öyle.
Vallahi galiba ölüyorsun ya. Emin değilim ama.
Ya bu yere nasıl vuramadım ha?
5 ver iki tane.
Ya bir big var bende ya. Hafif makine şarjörü son. Oo, güzelmiş lan bu.
Vampir pompalı da gelmiş ya. Kombatla falan bayağı iyi olur.
Bayağı egzotik. Patlayan egzotik çıktı, alacaksın.
Yok ya. Çok kötü oldu. Bu bot kılıç veriyor ha. Normalde veriyor mu şu an?
Aynen veriyor.
Veriyor. Lazım mı?
Yok ya, bende şey var.
Tamam.
O ODM. Babuş.
Neyse.
Şu botu yok biliyor mu?
O zaman buraya atlanır ha.
Buraya atlanır. Turnuvada buraya atlanır zaten. Hem splash alabiliyorum bir sürü.
Aynen. Gerçi o zamana kadar büyük ihtimal goldları falan şey yaparlar ya.
Kalırsa. Turnuvada goldları sıfırlarlar gibi geliyor bana da.
Aynen.
Galiba üstte adam var.
Sana bot sıkıyor galiba da.
Bot sıktı bana da. Adaya doğru gidelim olmadı gel.
Geliyorum da. Bende tek şey var. Katana var. Ona göre yani. Biraz hızlı gidiyorum.
Okey.
Çok lagli bu arada ya.
Aynen. Millet oynarken böyle değildi ya. Ben izliyordum.
Çok kişi oynuyor diye mi ki acaba şu an?
Olabilir.
Adam burada. Beni görmedi.
Okey. Flankleyebilirim belki. Buralar
Direkt gitti ya. Direkt gitti vallahi adam. Önümde çalıya girdi. Bir takım daha geliyor önden. Şuradan geliyorlar bak.
cracklendi bir ha. Sanırım adaya da çıkmışlar.
Bir tık alta indim.
Altında ayak sesi var. Bana geldi.
Önüme geldi. Bir canı var.
Dead. Heal basmam lazım.
İyiyiz. Bunlar artık birbirine girdi ha. Bir canı var şunun. Oynayalım mı şunu hemen?
Nerede oynayabiliriz? Bunker'daki mi?
Oynuyor. Aynen bunker'daki. Kırdım. Aa, kaçıyor direkt.
Oo.
Geri gel, geri gel.
Adadan sıkıyorlar adadan. Öldüm galiba. Ölmedim şimdilik. Evleri de var ama.
Adadan başka şuradaki köpekler de bize sıkıyor.
Evet. Slurp buldum. Purple Red Eye var.
Allah şöyle alta doğru geçmem lazım.
Adadakiler tam maymuna benziyor biliyor musun?
Çok çok çok.
Aa, nakladım adayı.
Tamam go.
Hydra.
Direkt go.
Rift var bende, rift var burada.
Geldim girdim.
Tam bayrakta.
Kaldıramaz direkt.
Bayrakta. Kaldıramadı.
Şurada şurada şu an. Kaçıyor.
Kaçtı kaçtı. Şeyi de açmamışlar ha.
Şu alttaki köpekler gelebilir ha direkt.
Okey. Sen şeyde kalsana çatıda. Ben bayrağı aç.
Ben direkt onlara bakıyorum hatta şu alttakilere.
Tamam okey. Sniper'ı bırakıp bunker'ı alsam mı? Gerçi sen almışsın galiba.
Bende var bunker.
Okey.
Aynen bunlar gidiyor.
40 40.
White'ladım birine. White 27 daha.
Aynen gördüm. 40 vurdum ben de ona da. Ağaçların arasına girdi.
Biri geliyor. Bir takım geliyor direkt bize. Aynen. Köpek gibi oturup sıkman çok iyiydi.
Tamam. Açıldı. Bir tane slurp bıraktım yukarı.
Geliyorum aga. Bastım direkt.
Ekstralar var burada.
Bastılar, geliyorlar. Yo direkt aşağı indi.
Sen neyim?
Direkt aşağı indi.
Bu öldürdüğümüzün arkadaşıdır belki. İndiğine göre.
Yo yo ikiydi onlar.
Ha, okey. Bende combat var ya. Hiç güvenmiyorum combat'a.
Vallahi ben direkt pompalı almadım combat var diye. Bunlar açıkta şu an, açıkta. Çok açıkta. 44. O headshot sniper yedim.
Bak şu 120 vurdum senin sniper'ına da. Rushlayacak bunlar bize.
Geliyorlar, direkt geliyor, direkt geliyor. Kaç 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 kaç, direkt kaç.
Dur dur. Altta ve altta bir yerde tutarım belki. Gelsene.
Geldi gidelim baksana. Yani 250 cana tek atıyor sniper ha.
Aynen. Direkt 300 vuruyor ya. Tam dedim çalıdan sniper bakıyor diye de. <clears throat> Götürdüler.
Buraya bakacaklar ama kaldırdığını görünce.
Aynen. Galiba sağlı çıkmamız lazım ya.
Aynen. Var mı? Yo ben direkt kendi lootumu alıp direkt gitmeyi deneyeyim en iyisi.
Okey, ben bir bayrağa bakayım.
Bayrakta var mı? Aynen bak sen.
White falan bir şey vardır belki. Oo 5 çekmeye başladı Hydra. Bir tane slot var ekstra. Atıyorum. 5 çekiyor ha.
Tamam. Tamam ben sprey basa basa şu lootumu bir alayım.
Vallahi çıkıyorum ama hiç de sağlıklı değil. Çıktığım yer.
Vallahi direkt arkandayım, portatifim var.
Pulse rifle vereyim mi?
Vallahi hemen senin üstünde adama. Kulenin üstünde.
Pulse rifle verebilirim. Red Eye varsa sende.
Red eye var bende. Tam gitti o, gel. Buraya doğru gelsene.
Geldim. Mermi lazım mı?
Mermi lazım bana.
Vallahi katana var değil mi sende?
Şuradalar galiba. Var var.
Şöyle köşten gideceğiz oradan.
İki bubble'ım var ha. Şöyle gide geçebiliriz.
Aynen öyle de. Bana sıkmayı bırakırsa artık. Chilling mi ora?
Şu an şuraya alabiliriz.
Tepeye gelsen, tepeye gelsen aynen.
Geldim geldim. Geldim.
Aa, adam var. Gitti. Ya köpek herife bak. Var mı bana can?
İki splash'im var. Birini saklayayım.
Bak şunlar. White. Dead o.
Nice. Oynayabiliriz.
Oynamayalım. Tepeden başka birileri geliyor bak.
Bakıyor bu ha. Bunu alayıp geliyorum. Finish'ini aldım, geliyorum.
Vallahi birini daha öldürdüm önden. Bir tek şu ağacı kırmam lazım.
Nice.
Ay bir sniper var. Nereye gitti? Ya bak yemedim ben o şutu ya. Kaldır bakıyorum adam geliyor mu diye.
Gelmez herhalde ya. Ama hiç şeyim yok.
Gelmiyor. Kalmadı ki.
White'ım yok. Bir tane splash'im var sadece.
Arkadaşını kaldırmaya gitti o da. Şu ağacı kırman lazım hemen.
Oynayabilirim ben istiyorsan.
Oynama değil de ağacı kırsana direkt.
Tamam.
Kırabiliyorsan.
Bu ne amına koydum çocuğa. Her şeyi tutturuyor ya.
Bir daha vurdu. Şaka gibi ya.
Bana da vurdu ha.
Bu arada zırhı kırıldı.
Amına koydum çalılarına bak. Sağ altımız Hydra.
63 114. Bir canı var onun.
Bro crack. De git buraya.
Şunun arkası bir can. Ha, bana geldiler.
Şuraya çıkmamız lazım Hydra. Gelsene bana.
Bana geldi direkt.
Üstündekini sıkıyorum. Düşürdüm onu.
Alana öldüm şaka gibi. Üstünde de biri var geliyor. Yok gelmiyor şu an, iyisin.
Ölmedi amına koydum çocuğu.
Burada hala yüzüyor köpek gibi.
Birini daha öldürdüm de.
Bakayım. Herkes solo. Yo bir takım daha. O loot'tan alabilirsin aslında.
Şey yok ki. Shield mild. Hiçbir şey yok. Silah var sadece.
Bak bir sniper buraya bak. Tepeyi bıraktıysa alamaz. O tepe. Yapacak bir şey yok ya. Top 2.
He.
Bakalım ne atacak ranka.
İki tane sniper'cı piç. Çalıyı giymişler.
Elmas 2.